Batman'ın Kozluk ilçesinde bulunan bir hurdalıkta da yangın çıktı. Çıkan yangın maddi hasara yol açtı.
Of anam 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 anam.
Batman'ın Kozluk ilçesinde hurdalıkta çıkan yangında maddi hasar meydana geldi. Alınan bilgilere göre Kozluk ilçesi Yamaçlı Mahallesi'nde Zaman Akboğa isimli vatandaşın bahçesinde bulunan hurdalıkta öğlen saatlerinde yangın çıktı. 112 Acil Komuta Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine olay yerine 112 Acil Sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Elektrik tellerinden çıktığı değerlendirilen yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Gökyüzünü kara dumanla kaplayan yangında yaralı ve can kaybı yaşanmazken maddi hasar meydana geldi.